Herkese merhabalar. Ozi to Anime kanalına hoş geldiniz. Ben Ozi. Bugün sizlerle sezonun underrated animelerinden olarak gördüğüm bir animeyi konuşacağız. Hangi animeyi konuşacağız? Giji Harem'i ya da PseudoHarem animesini konuşacağız. Benim için sezonun en underrated animelerinden bir tanesi oldu. Neden underrated dediğimi anlatacağım. Bunun sebeplerini sunacağım ve aynı zamanda neden ben bu animeyi sevdiğimi ve gerçekten aslında güzel bir anime olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk önce animenin neden underrated kaldığını veya neden underrated bir anime olduğuyla başlayalım isterseniz. Bunun için size iki tane sebep sunacağım. Bir tanesi animeyi yapan stüdyo Nomad, İkincisi de animenin uyarlanmış olduğu mangası. Hadi videoya başlayalım. Ama ondan önce daha fazla anime ve manga içeriği için videoları beğenip kanalıma abone olursanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Hadi geçelim bir numaralı sebebimize, yani stüdyoya. Giji Harem animesi Stüdyo Nomad tarafından yapılmakta. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Stüdyo Nomad. Kim? Ne? Nasıl bir stüdyo? Açıkça şunu söylemem gerekirse Stüdyo Nomad eski stüdyolardan bir tanesi ki yaklaşık 21 sene oldu kurulalı. Yani 2003 yılında kurulmuş bir stüdyo. Yani hayli eski ve köklü stüdyolardan bir tanesi diyebiliriz. Fakat Nomad'ın elle tutulabilir bir eseri veya bir animesi yok. Ki şunu söyleyebilirim. Animeyi yakından takip edenler için bile Nomad'ın serilerini hatırlamak zordur. Benim açımdan söyleyeyim, ben Nomad'ın bir tane serisini izledim ve biliyorum. O da Dropkick on My Devil, biliyorsunuzdur, eğlenceli bir seridir, komik bir seridir. Onun dışında Nomad elle tutulabilir böyle seri bakımından gerçekten zayıf ve kötü stüdyolardan bir tanesidir. Animenin underrated kalmasının sebeplerinden bir tanesi ben stüdyoya bağlıyorum. Çünkü A1 Pictures olsun, Cloverworks olsun, atıyorum Studio Deen olsun, ne bileyim Ufotable olsun. Bunların bir animesi gelse çok daha hype'lı, çok daha fazla insanın gördüğü ve çok daha fazla insana ulaşan bir anime izleme olasılığımız daha yüksektir. Çünkü bu stüdyolar bilindik stüdyolardır. Bu stüdyolardan gelen işleri insanlar bilir. Bu stüdyolar tanıdık stüdyolardır. Bu stüdyolardan gelen işler genelde iyidir. Bundan dolayı bir stüdyo aslında animenin popülaritesi ve animenin daha ön plana çıkması için çok önemli bir yer taşır. Nomad bu konuda kötü stüdyolardan bir tanesidir ki dediğim gibi Giji Harem bu konuda beni şaşırttı. Çünkü Nomad'dan böyle bir iş gelmesini ben açıkça beklemiyordum. Peki Nomad nasıl başardı Giji Harem'i iyi yapmayı? Burada işte ikinci maddeye geçiyoruz: mangası. Bence mangasını çok güzel bir şekilde uyarlamaya başardı Nomad. Gerçekten çok hoşuma gitti. Peki mangasını ben niye underrated sebeplerden bir tanesini koydum? Çünkü mangası benim daha önce bildiğim ve gördüğüm bir manga değildi. Popülariteye baktığımız zaman aslında o kadar kötü bir iş değil yani. Aslında popülarite bakımından bilinmedik veya hiç görülmemiş, böyle taş altından çıkartılmış bir seri değil Giji Harem.
Aslında gayet de popülaritesi olarak iyi serilerden biri ki ben animenin de popülaritesini etki ettiğini düşünmekteyim mangasının. Ama gelin görün ki eğer bu türü hakim değilseniz veya bu türü takip etmiyorsanız da böyle çok fazla önünüze çıkacak bir iş değil Giji Harem. Ondan dolayı da mangasından kaynaklı şimdi Oshi no Ko geldiğinde biz Oshi no Ko'nun mangasını Kaguya-sama'nın mangakası olarak biliyorduk. Mesela çok popüler işlerden bir tanesiydi. Hemen havada kaptık. Ya da Alya çıktı. Alya'nın işte tanıtımları çok iyi oldu. Stüdyosu zaten bilindik stüdyolardan bir tanesi. Hemen kaptık. Onun dışında ne bileyim işte Fairy Tail bilindik mangalarını. Yani bir şeyin mangası bilindik ve popülerse daha fazla insana hitap eder ve daha çok insana ulaşır. Bu zaten hep elle tutulabilir cepte olan sebeplerden bir tanesi. Dediğim gibi bu iki sebepten dolayı, yani stüdyo ve manga popülaritesinden kaynaklı olarak Giji Harem'in sezon başlamadan önce çok popüler olmasını beklemediğim, böyle biraz da underrated, yani burada underrated lafıma kızmayın, Türkçe olarak karşılık bulamadığım için değil, underrated'ın çok uygun olduğunu düşünmekteyim bu anime için. Ondan dolayı underrated olarak ifade ediyorum. Yani hem puan olarak belki olması gereken puandan daha aşağıda, daha az insanın bildiği, daha az popüler seriler için underrated kullanmak çok daha uygun yani bir Türkçe kelime kullanmaktan. Birçok anlama geliyor çünkü underrated aynı zamanda. Ondan dolayı underrated olarak kullanıyorum. Yanlış anlaşılmasın burada. Giji Harem'in de underrated olarak nitelendirebileceğim animelerden bir tanesi olduğunu düşünmekteyim. Şimdi geçelim, ben bu seriyi neden bu kadar beğendim? Neden bu serinin aslında underrated bir seri olduğunu düşünmekteyim. Stüdyo dedim. Studio Nomad aslında baktığımız zaman başarılı bir iş yapıyor. Çünkü mangasını açtım baktım ve mangasını gerçekten güzel uyarlamayı başarmış. Çizimler olsun, karakterler olsun, seslendirmeler olsun, animasyonlar olsun. Gerçekten böyle bu animeye bir tane kelime bulacak olsam, bir sıfat bulacak olsam gerçekten tatlı bir anime yapmışlar. Yani biliyorsunuz son dönemde çıkan animelerin çok fazla fan service içerdiğini burada ben daha önce videolarda konuşmuştum. Bu anime fan service içerikli bir anime değil. Yani ne ana karakterimizin böyle bir taraflarını göstermeye çalışıyor. Ecchi tarzı harem animelerinde gördüğümüz kurallara uyuyor. Onun dışında ana karakterimizin sahip olduğu özelliklerle çok tatlı bir anime çıkartıyor karşımıza. Ana karakterimizin yani Rin'in özelliği ne? Oyunculuk konusunda çok başarılı bir karakter olarak geliyor lisede karşımıza ve onun aslında oyunculuk etrafında farklı farklı türde kızları canlandırmasını görüyoruz biz animede. İşte tsundere oluyor, gerektiği zaman işte Kuruchan dediğim işte o soğuk oluyor, alaycı oluyor, ne bileyim işte Imoto karakterine bürünüyor, daha böyle Onesan oluyor filan. Birçok farklı haremde gördüğümüz farklı karakterleri aslında Rin'de biz tek bir karakter olarak görüyoruz ve gerçekten çok güzel. Hem Rin çok güzel hem de Rin'in bu karakterlerle birlikte Eiji ile olan ilişkisi ve Eiji ile olan bu yakınlaşması çok güzel ve çok tatlı bir şekilde anlatılmış animede. Gerçekten animenin bu tatlılığını ben çok sevdim. Gerçekten çok tatlı bir anime olmuş. Dediğim gibi hani fan service'a yanaşmadan bir karakterin sadece özelliklerini kullanarak ne kadar güzel bir anime yapılabileceğini bize Nomad göstermiş. Bu konuda ben Nomad konusunda şaşırdım ve Nomad'ı tebrik etmek istiyorum. Çünkü Giji Harem gerçekten beğendiğim animelerden bir tanesi oldu. Ki zaten ben sezon başlamadan önce yaz sezonu animeleri videosunda Giji Harem'e yer vermiştim ve bu anime ile ilgili güzel olabilir, tatlı bir animeye benziyor, konsepti farklı bir anime demiştim. Gerçekten de beklediğim gibi çıktı benim Giji Harem ve gerçekten beni mutlu etti. Bu sezon izlemekten keyif aldım. Güzel animelerden bir tanesi oldu Giji Harem. Onun dışında animeye şöyle genel bir değerlendirmek istiyorum. Animenin opening ile başlamak istiyorum. Benim bu sezon opening olarak en beğendiğim openinglerden bir tanesi oldu Giji Harem. Aşırı yine çok tatlı bir opening var. Böyle çok tatlı, böyle sempatik, böyle nedir böyle iç ısıtan bir opening var. Çok hoşuma gitti opening'i. Kesinlikle favorilerimden bir tanesi haline geldi sezon içerisinde. Onun dışında dediğim gibi Rin ve Eiji ikilisi gerçekten çok tatlı bir ikili olmuşlar. Rin karakteri karakter olarak çok tatlı karakterlerden bir tanesi. Çok hoşuma gidiyor. Onun böyle tavırları, İşte senpai'yi seviyor ama aynı zamanda rol yapıyor filan böyle. Aşırı tatlı oldu. Ki zaten ben bu animenin videosunu sezon sonunda çekecektim. Fakat 8. bölüm o kadar hoşuma gitti ki 8. bölüm çıktı biliyorsunuz. O kadar hoşuma gitti ki dedim ki ben bu animenin videosunu bir an önce çekeyim. Çünkü sezon sonunda bir underrated animemiz daha var. Çok popüler oldu. Çok fazla konuşuldu. Ben sezon videosunda yer vermemiştim. Fakat benim de hemen ağıma takıldı. Hemen izledim. Too Many Losing Heroines diye bir anime çıktı biliyorsunuz. Görmüşsünüzdür. Onu değerlendireceğim sezon sonunda. Onun da videosu gelecek. O da çok hoşuma gitti. Ama o fan service kısmına biraz daha yatkın animelerden bir tanesi oldu. Ona o videoda konuşuruz. Giji Harem dediğim gibi uzun zamandır böyle hani fan service'in olmadığı böyle daha karakterleri karakter olarak sevdiğimiz güzel animelerden bir tanesi oldu. Yani şöyle söyleyeyim. Rin karakterini ben böyle bir resmini koysam buraya o kadar insan gelip şey yapmaz işte. O çok güzel karaktermiş böyle demez. Ama animeyi izlediğin zaman aa ne kadar tatlı bir karaktermiş diyorsunuz. Ben bunu şöyle örnekle verebilirim isterseniz size. Alya'nın bir tane fotoğrafını koyayım buraya. Şu an koydum. Rin'in bir tane fotoğrafını koyayım. Hangisinin daha popüler olacağını zaten fotoğraflar arasındaki farkı görerek anlarsınız. Onun dışında dediğim gibi Giji Harem çok beğendiğim, çok sevdiğim animelerden bir tanesi oldu. Ha bu demek değildir. Giji Harem 9'luk 10'luk bir anime değil. Bak bu konuda çok rahat bir şekilde konuşabilirim. Ama benim açımdan 7,5-8'lik bir anime oldu ve ben kişisel olarak sevdim animeyi. Ve kişisel olarak önerebileceğim animelerden bir tanesi oldu. Dediğim gibi 9-10'luk bir anime değil ama 7,5-8'lik çok rahat verebileceğim güzel animelerden bir tanesi. Underrated olduğunu düşündüğüm animelerden bir tanesi. Eğer hala da izlemediyseniz 8. bölümü yayınlandı. Kaçırmadan izlemenizi tavsiye edeceğim çok tatlı animelerden bir tanesi. Ki ben birkaç yorumda da denk geldim. Yorum yapan arkadaşlar. Buradan bu videoyu izlerlerse de onlara da selam olsun. Rin karakterini sevdikleri yönünde birkaç yorum paylaşmışlardı benim videoların altında. Gerçekten ben de çok beğendim karakterlerden bir tanesi oldu Rin. Umarım Sezonda güzel bir şekilde bitiririz. Zaten 12 bölüm sürecek ve hikayeyi bitirecek anime. O konuda da eminim. Çünkü manga ile paralel ilerliyorlar. Çok fazla bir olay kalmadı zaten. Anime de bu sezon biter diye tahmin etmekteyim. Ve kesinlikle bu animede kısa izlenebilecek animeler listeme eklendi. İleride hani böyle bir video, hani kısa 12 bölümlük, 11 bölümlük hızlıca izle, hoşuna giden güzel animeler serisi çekersem de buraya koymayı düşündüğüm serilerden bir tanesi haline geldi Giji Harem. Evet, genel anlamda benim Giji Harem hakkında düşüncelerim ve duygularım bu şekildeydi. Dediğim gibi Nomad'dan beklemediğim bir işti. Aslında mangası çok popüler olmasa da güzel uyarlanmış ve gerçekten güzel olmuş bir animeydi Giji Harem. Sizin bu anime hakkındaki düşüncelerinizi de merak etmekteyim. Siz ne düşünüyorsunuz? İzlediniz mi? İzlemeyi düşünüyor musunuz? Bu videodan sonra izler misiniz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Çünkü yorumlara cevap veriyorum. Yorumda arkadaşlarla, yorum yapan kişilerle konuşmayı da seviyorum. Onun için yorum yapmaktan çekinmeyin. Evet, bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dilerim.